Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerinize, üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Ruhları iade edilen arasına bugün de bizleri dahil eyledi. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Vücuduna sıhhat, afiyet, uzuv organlarına huzur ve saadet verdikleri arasına Rabbim bizleri dahil eyledi. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Rabbim gaflet yorganından kaldırıp rahmet secdesine ulaştırdı. Sabah namazı kılarak güne zikrullah ile, emri ilahi ile başlayarak meleklerin şehadetine, Rabbimizin hıfzı emanına, mahşerin nuruna, kalbimizin gasvetine, gafletine, gıybetine, hastalığına tedavi kılan Rabbimize hamdolsun. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönder Sultan Nur Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın ruhu pâkâlerine, ehl-i beytine, al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda, Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemize, dünyamıza met olan ehli tevhidin ruhlarına, haseten garibin sohbetini dinleme zahmet meşakkatinde bulunan kardeşlerimizin berzak aleminde bekleşen ana baba başta olmak üzere bütün geçmişlerimiz sevdikleri ruhlarına, affı mağfiretlerine, huzur ve saadetlerine. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'in zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallite ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbi şrahli sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ayet-i Celile Rad Suresi, Mucize ve Bereket. Rabbimiz andolsun senden önce de peygamberler göndermiş, onlara da eş ve çocuklar vermiştik. Bir dünya hayatını peygamberler içinde Rabbim bizler içinde nasıl bir dizayn ettiğini, program yaptığını tarif ediyor. Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamber mucize getiremez. Sürekli her şeyin bir kaydı vardır.
Efendim, zaman zaman keramet ve mucize üzerinde toplum mütalalar yapar. Malum mucize Rabbimizin yalnız peygamberlere lütfettiği olağanüstü hallerdir. Keramet ise Allah dostu, veli kullara Rabbimizin verdiği yine olağanüstü hallerdir. Haliyle keramette veya mucizede kesinlikle kişinin iradesi değil, Rabbimizin muradıdır, onun ikramıdır. Kul talep eder veya karşı tarafın isteğini Rabbimize arz eder. Bir gün gelip müşrikler, eğer sen hak peygambersen şu ayı hilal ikiye böl, biz de onu görelim demişlerdi. Ve sonunda elini kaldırıp Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'den bunu istemiş. Rabbimiz de hilali ikiye bölmek suretiyle mucize gerçekleşmişti değerli kardeşlerim. Ebu Hureyre, Allah kendisinden, sahabe efendilerimizden, Sadat-ı İkram efendilerimizden, şu garibin sohbetini dinleyen kardeşlerimizin ana baba bütün geçmişlerden ebeden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir peygamber yoktur ki insanların inanmaları için kendisine mucizeler verilmiş olmasın. Malum peygamberlerin en büyük desteği nedir? Mucizedir, olağanüstü hallerdir. Bunu gören toplum kabullenme sebebidir. Yunus peygamberin bölgesini, beldesini terk edip bir deryaya atılıp Yunus balığının karnına ve oradan geriye döndüğü zaman bu hali anlatınca hiç iman etmeyen, kabul etmeyen bütün kavmi iman etmişlerdi. Bundan önceki peygamberlerde tebliğde tıkanma olup artık kabul edilmeyince orada ne yapmıştı? Helak gelmişti. Bir Nuh peygambere kavmine, öbür yanda Lut aleyhisselamın kavmine helak gelmişti. Yunus peygamberin bölgesini terk edip gidip tekrar gelmesi ve orada Yunus balığıyla olan kerametin ve Allah'ın Kur'an'da tarif ettiği tesbihattan sonra kavmi iman etmişti. Bana verilen ise Allah'ın vahyettiği vahiy Kur'an-ı Kerim'dir. Efendimiz diyor ki, mucizeler kendisine verilmesi lazım. Bir miraç bir mucizeydi. Kur'an bir mucizeydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mucize olarak tarif ettiğinin başına Kur'an'ı koyuyor. Benim de mucizem Kur'an'dır diyor. Allah'ın bana verdiği vahiy mucizedir. Bu sayede ben kıyamet günü ümmeti en çok olan peygamber olacağımı ümit ediyorum diyor Buhari hadisinde. Haliyle rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'i diğerlerinden ayıran etken faktör nedir? Mesela bir miraç olayını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cibril Emin gelerek Kabe-i Muazzama'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan Mevlamız huzuruna kabul etmiş ve orada emirlerle dönmüş. Peki görebiliyor muyuz? Hayır. Dokunabiliyor muyuz? Hayır. Peki Kur'an-ı Kerim öyle mi? Değil. Kur'an-ı Kerim elimizde canlı bir mucize. Ona elimizde değebiliyoruz, gözümüzle görebiliyoruz, lisanımızla hitap edebiliyoruz, kulağımızla dinleyebiliyoruz. Kalbimizle sevgide, aklımızla yön vermek suretiyle Kur'an'ın bizler için canlı bir mucize, herkes için de canlı bir mucize, toplumun her katmanına hitap eden canlı bir mucize olduğu gerçeği ortada değerli kardeşlerim. Bereket Allah'ın yeryüzüne indirdiği bolluk, rızık, şifa ve mucizedir. Mucize de bir bereket olarak tarif edilir. Nimetin değerini bilindiği zaman Allah Azze ve şükrederseniz ziyadeleştiririz. Nankörlük ederseniz nankörlüğün karşısında da Allah muhafaza, israfın karşısında da muhakkak bir mahrumiyet, bir sıkıntının olduğunu Mevla bizlere tarif eder. Müzeyyin isimli kabileden bir grup Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete gelmişlerdi. Ziyarete gelen insanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelmiş, oturmuşlar. Haliyle Efendimiz gelenlere ikram eder. Evde de çok az bir hurma bulunmakta. Bunun üzerine bu insanlara ikram edecek. Efendimiz geliyor, hurmaya şöyle bir nazar ediyor. Rabbimize dua ediyor ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra hurmadan o gelen Müzeyne kabilesi mensuplarına ikram ediyor. Ve onlar ayrılıyor ki ilk haliyle hurmanın eksilmediğini, aynı şekilde yerinde olduğu görülüyor. Değerli kardeşlerim, yine bir yolculukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalan erzakların talebi üzerine bir yere toparlanıyor. Oraya bir dua ediyor. Duanın sonucunda Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle orada hazır olan grubun tamamının ihtiyaçları görüldüğü kayıtlara girilmiştir. Yine Tebük seferinde susuz kalınmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bazı sahabe efendilerimiz develerini keseceklerinin iznini almışlar. Ve Hazreti Ömer bunun üzerine ya Resulallah develere kesme izni siz mi verdiniz? Evet ben verdim demiş. Ve biz Medine'ye nasıl döneceğiz bunlara develerini keserlerse, bunu gören hepsi keser. Niye Allah Azze ve Celle elini kaldırıp ya Rabbi bize su ikram et dediğinde Rabbim sana ikram edecek ve ettiğinin karşılığında da muhakkak bereketini bulacağız demek suretiyle dua etmiş ve ordunun İhtiyaçlarını Rabbim o şekilde karşılamıştı. Yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla hurma harmanının bereketlendiği Buhari hadisinde, bir tabak yemeğin çok sayıda kişiye yettiği Tirmizi hadisinde, bir tas sütün ashab-ı sufayı doyurduğu Tirmizi hadisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifinde bize canlı bir şekilde geliyor. Bereket, değerli kardeşlerim, hesap işi değil, aritmetik işi değil. Eğer biz bereketi matematiksel bakarsak bereket bu değil. Bereket Allah'ın bir lütfudur, bir ikramıdır. Mucize de bir berekettir. Allah'ın bize ikram ettiği, bu lütfettiği, ikram ettiği o varlık, bereket, mesai, bereket, çoluk çocuk, bereket, varlığımız, bereket, duamız, bereket, istiğfarımız, bereket. Yani Allah Azze ve Celle lütfeder, ikram ederse az bir iş ile çok kazançlar elde edebilme halidir bereket. Bazı insanlar varlığını kısa zamanda ulaştığı seviyeyi bir türlü tarif edemez. Ben bu kadar varlığa nasıl ulaştım? Bu berekettir. Bazı insanlar ilim tahsili, <clears throat> ilim ile meşgul olur ve öğrendiği ilmi bir ömre nasıl sığdığı bu berekettir. Bazı insanlar nasuhatlarıyla, tebliğleriyle insanlara yardımcı olma, öğrenci yetiştirme yönündeki <clears throat> gayretlerinin sonucunda Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle onun hizmetine, mesaisine bir bereket vermiştir. Ve evladı iyali, manevi evladı iyali arttıkça artmıştır. Bunun için ömre bereket verir, mesaiye bereket verir. Her halimiz berekete muhtaçtır. Rabbimiz de bunu bereket olarak lütfeder, ikram eder. İnşallah bizlerin hayatında da gerek maddi ve gerek manevi, gerek nefsi, gerek nesli hallerde Rabbim bereketlendirdiği halakada olmayı ve çevremizdeki sevdiğimiz insanlara da dua ettiğimiz insanların hayatının her karesini de bereketlendirip bereket ile yaşayabilmeyi Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle hepimize nasip eylesin. Ve ahiri davan elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme Rabbana atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'in fil ardı ve la fis semâ ve huves semû'ul alim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allahümme ekfini bi celalike an haramik ve bi taatike an vasiyeti fatike an men sevek. Allahümme asli ümmeti Muhammed, Allahümme erham ümmete Muhammed rahmeten amme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tabbil gulü ve devâhiye ve afiyetin ebtani ve şifaiye ve nuril ebsar ve ziyâhe ve alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi bizleri affeyle.
Bizlere rahmetinle muamele eyle. Bizleri Ya Rabbi hayatımızı, Ya Rabbi ömrümüzü, Ya Rabbi nefsimizi, Ya Rabbi neslimizi, Ya Rabbi kazancımızı, Ya Rabbi ibadetlerimizi, duamızı, istiğfarımızı, tesbihatımızı, salavatımızı bereketlendirdiğin salih ve sıddıkların halakasına bizlere de dahil eyle. Ya Rabbi dua bekleyen kardeşlerimizin borcu eda, derdi olana deva, hastası olanlara şifa sen lütfeyle. Hayır muratlarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi nefsimizi ve neslimizi rahmetinle ıslah ederek Kur'an ve sünnet yolunda yürümeyi, geçmişlerimize rahmet ederek aff ve mağfirete ulaşmayı, Ya Rabbi yavrularımızı salih ve saliha yetiştirebilmeyi, İlahi Ya Rabbi bu vatana, bu millete, bu dine hizmet edenlerin hizmetlerinin kabul ve devamını, hıyanet halinde kimin plan projesi varsa başlarına makus olmasını sen nasip eyle. Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde, dünyamızda metfun Ehl-i Tevhid'in ruhlarına, hasreten Ya Rabbi şu garibin sohbetini dinleyen kardeşlerimizin berzak aleminde bekleşen başta ana baba olmak üzere bütün geçmişlerimizin sevdiklerinin ruhlarına, affı, mağfiretlerine, huzur ve saadetlerine Ya Rabbi rızan için El Fatiha.